Dünyanın Allah indinde eğer sivrisinek kanadı kadar kadro kıymeti olsaydı, birazcık bir kıymeti var diye Allah onu kafire koklatmazdı. O kadar da kıymeti yok. Sıfır kıymeti olduğundan veriyor. Kıymetsiz olduğundan veriyor. Ne olacak peki? Sen Allah sana ne takdir etmişse kale gibi sağlam duracaksın. Böyle ondan sonra vazifeni yapacaksın. Allah yolunda yürümenin, Allah yolunda meşakkat çekmenin, Allah yolunda zahmet çekmenin, Allah yolunda yorulmanın, Allah yolunda cihad etmenin, Allah yolunda ölmenin öyle bir zevki var ki, öyle bir güzelliği var ki, sen onu şehitlerle konuşabilsen de, şehitlerin söylediğini manevi kulaklarla duyabilsen de bir anlasan. En yüksek mertebe ne İslam'da? Şehitlik. Şehitlik ne demek? Türkçesini söylesene. Bir adamın çatır çutur öldürülmesi, kanının akıtılması. Görüyor musun mertebeyi? Yani Allah yolunda can vermek en yüksek mertebe oluyor. E bu zamanın insanlar niye çalışıyor? Yaşamaya çalışıyor. Hem de nasıl yaşamak? Ya Çamlıca'da yaşayacak, ya Emirgan'da yaşayacak. Efendim her türlü konforla, zevkle, keyifle. Onu istiyor. Peygamber Efendimiz buyurmuş ki la rahate fid dünya. Dünyada rahat yok. Rahat nerede? Kabirde. Oh orada yatarsın sırt üstü uzanırsın, memuriyet yok, mesai yok, bir şey yok. Yat yatabildiğin kadar, kıyamet kopuncaya kadar yat. İstirahat kabirde. Peki hayatta ne olacak? Hayatta Allah yolu için çalışacak Müslüman, zahmet çekecek, masraf edecek, efendim gayret edecek, cehd edecek, cihad edecek, Allah'ın rızasını kazanacak. Anlayabildik mi? Acayip bir şey mantık. Bu mantığı yani bu camiye gelmeyen insan da anlamaz. Kafir güler, inançsız insan güler. <laughs> Hadi ya der ya. Ben bu dünyaya bir defa gelmişim der. Onların nazariyelerini de biliyoruz arkadaşlar. Siz de biliyorsunuz, biz de biliyoruz. Yani bir kafirin, bir materyalistin, bir dinsizin, bir imansızın felsefesini, mantığını bilmiyor muyuz? Biliyoruz. Onların keyiflerini, zevklerini bilmiyor muyuz? Biliyoruz. Hepsini biliyoruz. İçkinin, çalgının, bilmem şunun, bunun ne olduğunu her şeyi biliyor. Ama tercihimizi yapmışız biz. Biz Allah yolunda, Allah'ın dostu olarak Allah yolunda gitmeye karar vermişiz. Bizim bayrağımız bir bayrak açılmış ki ne yazıyor üzerinde? İlahi. Ente maksudi ve rıdake matlubi. Ya Rabbi, benim maksadım sensin. Ben senin yolundayım. Senin rızanı istiyorum. Senin rızanın peşindeyim. Sen razı ol diye her şeyi yapmaya razıyım. Öl dediğin yerde ölmeye razıyım. Ver dediğin yerde vermeye razıyım. Dur dediğin yerde durmaya razıyım. Al dediğin kadar alırım. Ver dediğin kadar veririm. Sevdiklerini severim, sevmediklerini sevmem. Bütün planım, bütün ölçüm, bütün arzum sensin. İyyâke nâbudu ve iyyâke nesta'in. Sadece ve sadece sana ibadet ederiz ya Rabbi biz mümin kulların ve ancak ve ancak senden yardım isteriz. Başkasından medet de ummayız.